Şimdi geçen sene 4 liraydı sade pide fiyatı. Tekrar 4 lira. Sadece gramajla oynadık. 360 gram sade pide 4 lira. 360 gram yumurtalı pide 5 liradan satış yapılacak. Ama şunu söylemek istiyoruz. Maliyetler çok arttı. Pidelik un 175 lira oldu. Bayağı 157 liradan başlıyor. 175 liraya kadar pideli bunlar var. Bunlar daha önce 85 liraydı. Aşırı bir şekilde fiyat artımı oldu. Biraz gramajdan alarak yine 4 liradan geçen seneki gibi aynı fiyattan halkımıza sunduk. Aynı 400 gramdı, 4 liraydı. Şimdi 360 gram pidemiz 4 lira. Yok, fiyatlarla oynamadık da gramajda düştük. Ama şunu söylemek istiyorum Samsun halkına. Gramajda biraz eksik ama hangi fırına giderseniz pideyi alıp da gramaja koyduğunuzda mutlaka bir 10-15 gram fazla gelecektir. Mutlaka eksiğini bırakın, fazlalığı gelecektir. Ramazan'da bizim genelde hep aynı geçmiştir. Bütün fırıncılarımız bol bol vermektedirler. Bu kanuni olarak bir fiyat almak mecburiyetindeyiz. Bu fiyatımızı böyle uygun gördük ama bütün fırınlarımızda da alıp da pideyi tarttığınızda mutlaka bir 10 gram, 15 gram fazlalığı bulacaksınızdır.